Selamlar gençler. Unicorn Roleplay'deyiz. Aldık baba Yusuf'un arabasını, vallahi Yusuf'tan çok ben kullanıyorum ha. Azer baba var diye. Şurada da bir aynen öyle yazıyor değil mi? Doğaçlama roller yapacağız. Herhangi bir şey planlamadık bugün. Çünkü video altına çok fazla yok işte.
Ne gidiyoruz?
Biraz gezinelim bakarız.
Ha, gezelim.
Çok fazla şey geliyor işte, yok hani Unicorn'da şöyle gaza geliyorum abi, giriyorum rol yok falan. Lan dedim Allah Allah niye böyle? Ben de dedim bir bakayım cidden dedikleri gibi mi? Ben sanmıyorum öyle olduğunu da. Bunu hep beraber görelim diye şimdi
Bu arabayı nereden buldun? Yeni görüyorum ben.
random gezeceğim. Bizim Joseph'in arabası ya, ondan çok ben kullanıyorum.
Ya bok gibi arabaymış.
Çıkartması güzel ama.
Güzel yapmış, kıskanma.
Ya benimkiler daha güzel.
Ya şimdi kırmızı. Sen de böyle Azer Bülbül çıkartması yok diye hemen bak gibi falan.
Ben birbirini sevmiyorum ki ben.
Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Sevmezsen sevme neyse. Ne var aklınızda?
Kıskanıyor. Bilmiyorum ne yapsak ki bugün.
S A abi demiş. A S Roma Nasipov. Yalnız üzeriniz dolu mu orada sıkıntı yaşayabiliriz hani.
Var var. M4 var bende.
Polis de gelebilir. Adam da gelebilir. Her şey olabilir şu an.
Ya ben zaten aranıyorum. Beni gördükleri yerde kovalıyorlar.
Yani. Zaten sen saatli bomba gibisin anasını satayım.
Vallahi.
Kırmızı öyle. Şimdi oraya gidip canımı da sıkmak istemiyorum.
Ya sıkıntı yok.
Ya çok enayi var orada.
Çok, aynen çok deli insanlar var.
Soldan mıydı lan?
Aynen.
Evet evet soldan.
Yalnız kırmızı sen...
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Yuh be kardeşim, bu nasıl bir
Aha!
Ya
Yavaş kardeşim, ne biçim
iş be?
canım benim düzgün sürsen.
kullanıyorsun?
Aa!
Ne biçim kullanıyorsun?
Ya bir dakika, niye agresif hemen yükseliyorsunuz beyefendi?
Adam öldü.
Bir dakika.
Araba gitmiş ya.
Kan geliyor lan.
Ne biçim kullanıyorsun arabayı?
Süreceğin arabayı sikerim.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika,
Bir dakika lan.
Ne bir dakika bir dakika.
konuşabiliriz.
Beyler arabayı yolda unutmuşsunuz baksanıza.
Sür arabayı sikerim.
Beyefendi,
Hayırdır oğlum siz?
Devamı şurada.
peşimde aynasızlar vardı.
Tommy sakin. Ya dostum. Bak burnumun haline bak ya.
Evet.
Hani biraz ne bileyim şeridinde gitseydin en azından.
Dostum anlamıyor musun ya? Polisler peşimde, polisler.
Ha.
Konuşma lan.
Bizim de peşimizde.
Konuşma derken.
Çok
Oğlum ne
Tommy sakin.
konuşuyorsun ha.
diyorsun?
O dilini keserim.
Bak bizim çocuklar biraz böyle atılgandır.
Pardon beyefendi.
Kesinlikle silahlarımıza güvenmiyoruz. Bu tamamen kendi götümüzden gelen bir güç. Hani
Evet. Ateş ediyorlar.
Bismillah.
lan birader sen var yoluna git tamam mı? Benim burnum kanamış amına koyayım, bir şey olmaz.
Hadi kaybol git lan buradan.
Dikkatli sür.
Oğlum seni görmeyeyim.
Yürü git lan buradan.
Selamünaleyküm. Beni mi? Sen beni nereden baksan
Seni var ya.
Ya bak sen niye konuşuyorsun hala?
Kaybol git lan buradan.
Gitsene kardeşim, insan gibi git diyoruz ya.
Amına koydum çünkü.
Burnumuz kanıyor. Bir gaz vereceğim. Bir baksan arabaya.
Bir ver bakayım.
Dur.
Ver.
Aç kaputu aç. Neye bakıyorsun arabaya?
Bekle açacağım, dur.
Kaputa mı bakıyorsun? Azer Bülbül'e mi
Neredeydi bunun?
Camlar, cam
bakıyorsun?
Trunk.
kapalı bizi duyuyor amına koyayım.
Bu değil.
Azer Bülbül'e mi bakıyorsun?
Veriyorum gazı.
Cam aç camı.
<laughs> Veriyorum gazı.
Ver ver gaz ver. Bir daha ver.
Tam tamir olurmuş senden de.
Ver bir daha.
İt kopuk olmuş.
İyi ver iyi. Gaz ver.
Lan daha ne yapayım?
İn in. Bunun şeyi kopmuş.
Ulan kırmızı.
Bağlantısı kopmuş kablosu.
Ne kablosu ya?
Şimdi bak. Bak bak. Bak gel. Bak tam burada bak. Bak görüyor musun?
Az siktir. Nasıl yapacağız?
Bak şimdi onu ne yapacağız biliyor musun bak. Tükürükle birleştireceğiz onu. Tükür bakayım. Tom tükür.
Lan.
Amına koyayım öleceğiz gideceğiz şimdi sikeceğim
Ya.
Tükür tükür.
arabayı.
Oğlum. Hadi gidelim şuradan. Silah milah sıkıyorlar amına koyayım ya.
Mis mis.
<laughs> Arabayı şey yaptık.
Anlasın.
Dur. Kapı kontrolünü kaybettim.
Yapamadı
Olmadı olmadı. Oldu bak.
Back right door kapattılar, tamam. Bakalım mı sıkanlara yoksa kaçalım mı buradan ya? Ben kaçmanın taraftarıyım.
da. Hey.
Sıkalım bence.
Lan kaput.
<laughs>
Oğlum kaput.
Kaput açık, dur dur.
Ya oğlum onun şeyi var orada, kapatmadın mı?
Kapat kapat onu. Ya senin kapatman gerekiyordu.
Kaputu kapatır dedim.
Uçmasın şimdi motor.
Kapı kontrolü. Hop şöyle bir hareket yapalım, tamam. İlla benim elim diyecek yani kırmızı. Tamam adam vuruyorsun, sıkıntı yok.
Evet evet.
Motor da sürüyorsun.
Her zaman.
Ama bu araba işlerinde yoksun birader ya.
Süreriz. Hiç bilgim yok. Bilgim olsaydı araba sürerdim.
Tüh, yer olsaydı bu arkadaşı da nereye gidiyorsa bırakırdık.
Yer yok ama.
Neredeydi lan bu kenevir? Ha?
Düz gideceksin düz.
Araba Joseph'in ya, bir şey olmaz, boş ver.
Araba bizim değil. Amına koyayım Joseph'in. Sür, bok gibi araba yapmış zaten.
Onu da pek sevmiyorum zaten, sırf parası için yanındayım.
Ben de hiç sevmem.
Demek ki Joseph'e kahpelik yapacaksınız. Ben çok severim Joseph'i.
Anladım ben sizi ya.
Ulan var ya.
Ben de çok severim kendisini.
Harbi insansınız yani, harbi arkadaş.
Şöyle bir götlü kalpler geliyor.
Ben de çok severim kendisini.
Neyse dur bakayım. Ayık olalım da elinizde emanetle gezin.
Başladık. Hadi bismillah.
31.
Sıcı.
Sana.
Azat garajda bekliyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız beyler, iyi misiniz?
Selamünaleyküm.
İyiyiz. İyiyiz abi.
Oo, kimleri görüyoruz?
Evet şimdi beyler burada.
Ha bok koktu bura.
Konuşma lan bok.
Bok koktu bura.
Ya amına koydum, yeter şu boku ya. Yeter yeter, bok bok değil.
Tamam. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Burada içmeyin. Burada artık kapıyı tut aynen. Vergi ödeyeceksiniz kardeş.
Vergi mi?
Nereye girmeye çalışıyorsun?
Abi 7/24 vergi veriyoruz zaten, yeter ya. Devlet her türlü vergi alıyor. Araba
O zaman siktir git
Biz de vereceğiz.
satarken vergi,
lan başka yere.
Bize de vereceğim vergi.
para verirken vergi.
Bu da illegal vergi kardeşim.
Bize de vereceğim. Hele ki sen vereceksin bok.
Abi cebim 5 kuruş yok abi.
Dur dur.
Bak.
Abi sen kırmızı mısın?
Sen buraya gel Japonik.
Ufaklık.
Evet.
Estağfurullah.
Abi bak hatta göstereyim abi gel.
He bak benim adım ne?
Bok buraya gel bok.
Burada.
Gel.
Bok geldi. Bunun adı bok.
Abi.
Abi adam öldürdük diye bok olduk ya.
Tamam şimdi dur bakayım. Sen
Gülen bok.
çok kazanıyormuşsun.
Abi bu.
Mi kazan?
Oradan bir 20 bin ver bakayım.
Bizim orada ağacı götüren kralını
Yumruk attı bana.
Abi para yok.
götürdü.
Yok yok ben yok.
Bana vurdu bana.
Sıfır dolar var abi, sıfır sıfır.
Oğlum yapma, götünden kan alacak yemin.
<laughs> Yok göt istemiyorum, para istiyorum kardeş.
Ha, öyle mi abi? O zaman abi senin eve gidelim, orada ATM matem oradan çekeyim.
Aferin.
Kardeş ben 3000 dolar alacağım senden, yeter bana.
3000 dolar mı? Bir de 3000. Abi burada zaten 2800 kazanıyoruz, ayıp değil mi?
Olmaz. Biz vergi alırız.
Giremez
Ha, öyle mi? Abi şimdi bir şey diyeceğim de ayıp olacak da AK AK var yani. Korkuyorum biraz.
Ha, sen çıkar bakayım 3000.
Yoksa ne diyeceğini çok iyi bilirdim.
Hadi hadi.
Tamam abi birisi bir... Vallahi param yok abi. Şu an üzerimde param yok abi.
Abi bu zengin zengin. Ben geçen gördüm orada var ya.
O zaman
Abi Allah aşkına arabama baksana, bir motorla gidip gidip geliyorum ya.
Ya bok.
Tamam abi.
Ya bir şey diyeceğim de siz bu mitten ne para alıyorsunuz böyle?
Ne oluyor ya?
Alırız
Sen ne alıyorsun
Sana ne
kardeş.
böyle
kardeşim?
Sen kimsin?
Bak emanetine pek güvenme sen ha.
Devlet misin sen?
Emanetine pek güvenme sen.
Bu emanete ben güveniyorum birader.
Abi erkeksen teke tek dövüşelim.
Yok
Abi parası var abi.
Var. Abi erkeksen teke tek dövüşelim.
Parası var abi.
Meydan.
Abi parası var abi.
Kaldır lan elini.
Tamam.
Yaslan lan.
Yaslandım yaslandım. Bak o silahtan korkuyorum hafif ama ha.
Bekle orada.
Değil bak ona bana.
Yazık oldu abi götünden.
Arayalım bir üstünü. Ne lan bu şatkan mermileri MP5'ler? He? Polis misin oğlum sen?
Ya o işler ya yok ne polis ya.
Polis mi? Çık koklatayım bakayım benim köpeğe.
Sana bir vururum böyle var ya.
Benim köpeğe bir koklatayım şunu, çık. Kokla bakayım kızım. Neymiş bu, kokla bakayım.
Ben çok iyi taşırım biliyor musun? Kırmızı kuşam oğlum ben.
Neymiş kızım bu?
Supra satılır.
He.
Supra satılır. Supra satılır.
Ananı sikim.
Yat aşağı.
Kızım sana kokla dedim ya. Isırma dedim.
Sen bu köpeği eğitememişsin birader.
Amına koydum siktim beni.
Evet.
Köpek gel oğlum buraya.
Hani diyorlardı ya yok silahına güveniyor falan.
Ne diyorlardı? He, doğru.
Bak gördün mü? Silah falan sıkmadım. Bir tane depçiyle vurdum. Hadi gidelim buradan.
Hadi gidelim.
Birader polis arabası lan.
Polis mi? Sıkıyor muyuz?
Sıkalım buna ya.
Biz de onu kovalıyoruz hadi.
Sıkıyorum.
Sıkma sıkma sıkma. Dur dur.
Haydra var lan tepede.
Sıkmıyoruz.
Sıkma sıkma.
Sıkma sıkma dur, o bize bir şey yapmayacak, gidelim biz.
Kemer tak kemer.
Bu silahımı bir kez daha yaptıramam ben.
Tamam şimdi ellerim kanlı.
M4'le sıkarım ama.
Sıkmak mı istiyorsun şimdi? Kırmızı.
Yok sıkmak istemiyorum.
Sür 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 geriye sür.
Ulan biri yok dese diğeri okey çekiyor. Bu kadro cezaevinden çıkamaz amına koyayım.